Merhabalar. Şimdi el tipi endoskop yılan kameramız hakkında birkaç kısa bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle cihazımın çalıştırma tuşu hemen buradan açılıp kapatılıyor. Diğer tuşlarda cihazımızdaki led aydınlatmayı kısıp açma işine yarıyor. Cihazımızın ucundaki lens 2,5 santim uzunluğunda, genişlik olarak yani yuvarlak genişlik kalınlığı olarak da 8 milimetre çapında.
Santim.
Kablomuz yarı sert malzemeden üretilmiştir. Ne şekilde bükerseniz o şekilde ilerleyerek yoluna devam eder. Şimdi bununla ilgili birkaç boru,
Şöyle yukarı doğru dik duruşunda kameranın kablonun sertliğini görmek amacıyla
evet, sertliğini şu şekilde gösterelim. Bir de boru içerisinde cihazımızı test edeceğiz birazdan.
kameranın görüntü netliğini de göstereyim.
Evet, netlik kalitesi şuradaki yazıya falan tutarsak. Bir de şöyle ortama doğru bir tutalım. Evet, cihazımız gayet netlik konusunda gayet başarılı.
Evet.
Şimdi bir de
Kameranın kayıt özelliği yok demiştik yanlış hatırlamıyorsam.
aynen bunda kayıt özelliği yok. Yani bunda hafıza kart girişi yok. Başka modellerimiz var. Onlarda hafıza kart girişi mevcut. Onlarda kayıt alınabiliyor. Bunda kayıt özelliğimiz yok.
Şimdi videoya geçeceğiz.
Şimdi boru içerisindeki teste geçelim. Videoyu duraklatıyorum.
Kameramıza önce bir bakalım. Elimizdeki el tipi kamera arkadaşlar. Kablonun sertliğini görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar yumuşak kablo diye söylüyorlar ama gördüğünüz gibi kablonun duruşu. Kablomuzu sarmamızın amacı şimdi yeni bir makine olduğu için çizilmesin diye kablomuzu bantla beraber, kağıt bantla beraber sardık ki çizilmesin, zarar görmesin. Şimdi burada yerde bir 25 santim çift açık dirsek, 50'nin 50 santimliği yine aynı şekilde 50'ye açık dirsek, bir de 1 metre borumuz var. Şimdi kameramızı açıp videosunu çekip size bir göndermek istiyorum. Bazı arkadaşların çünkü kafasında soru işaretleri var.
Evet.
Evet, açıldı. Borumuzu görüyorsunuz yerde. Şimdi içindeki netliğe bakın. Kameradaki netlik.
Evet, kameramız gördüğünüz gibi kamera şu anda borudan dışarıya çıktı.
Evet, şu anda dışarı çıktı.
Evet, şimdi burada elini kapalı dirsek koyduğumuzda boru çapı burada 2,5 santim. Kafanın genişliği 2,5 santim olduğu için rahatlıkla buradan dönüş yapabilir. Çok rahat gidip gelen bir kameramız. Alan arkadaşlar pişman olacağını hiç düşünmüyorum. Çok
Yavaşça geri çekelim.
netlik açısından. Ekranda LED ayarımız var. Yükseltip alçaltabiliyoruz.
Bir saniye, bir dur, bir saniye. Dur, gelme. Bir ışık değişimi yapalım. Evet, şu anda ışığı tamamen kapattığım için tamamen karanlık. Bir kademe yükselttim. Bir kademe, bir kademe ve son kademede şu anda yavaşça geriye çekebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi. Bir daha söylüyorum. Burada kameranın kafa boyu 2,5 santim. Normalde bizim kameralarımızda ortalama kamera boyutlarımız 4 santim civarındadır. Biliyorsunuz arkadaşlar. Arkalarında da yay çelik bir tel var. Ama bu kamera 2,5 santim olduğu için şu boy, kafanın genişliği de 8 milim. Yanlış değilim değil mi ustam? 8 milim.
8 milimetre şu ışığı kapatarak gösterelim, daha net görürüz.
Evet. 8 milimetre şu kafanın genişliği var. 2,5 santimde kameranın boyutu var. Bir daha söylüyorum. Buradaki kağıt bantı sarmamız yeni ürün olduğu için çizilmesini önlemek için sardık bunu. Alan arkadaşlar pişman olmaz. İyi bir ürün. Yeni bir ürün. Kablo sert. Hayırlı olur inşallah.